Peki biz neden kaşınıyoruz?
Tabii ya. O da, o da bir refleks. O da çünkü cildimizdeki bir otonom sinir sistemi denen hayatı bize sağlayan bir sistem var. Bir merkezi sinir sistemi ve bazen o cilt altında o kaşınmaya neden olan küçük kaşıntıya yol açan küçük maddeler var. Mast hücresi dediğimiz, onların içinden işte serotonin, bradikinin bir takım maddeler çıkıyor. Ve onlar o sinir uçlarını tahriş ediyorlar. Ve o merkezi sinir uçları, çevrede olanlar o garip duyguyu götürüyorlar. O acayip bir duygu. Doğrudan doğruya oradaki kimyasal uyaranlar. Bu hem vücut kendisi durup dururken yapar bunu. Hem de işte o küçük pirecikler, küçük sıyıcıklardakiler.
Hmm.
Aman bir de bir şey daha yapar. Ne yapar biliyor musunuz?
Ne yapar?
Demin ben bakınıyordum, biz böyle yaptıkça hep beraber böyle böyle yapmaya başladılar. Birisi kaşınınca bulaşır mı ne?
Bu geçici bir şey mi? Bulaşır mı?
Bulaşıyor mu? Birazcık bulaşıyor galiba. Şöyle kaşıntıları görüyorum. Hakikaten avucuk bir yerler kaşımaya başladı.